Şimdi bir dakika bakın. Buradan map mi seçiyorum? Bir baksanıza. Yüzler, dur şapkalar bu geç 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 geç. Sağlar var. Kış golfü. He. Şimdi hmm, ben anlamadım ya.
Onlardan galiba satın alıyordun birisini. Grab öyle yapıyordu diye hatırlıyorum.
Tamam mesela ne neydi? Ani gelişim.
Me- Map, Maps satın alıyordu sanırım.
Bak ani gelişim satın aldım.
Evet, onlardan da alıyor.
Bu bir anda büyüyen değil mi? Keşmekeş, kokpit, elden ele, lastik gibi, vın, zamanla atış, zamanla atış, mermi zamanı, süper atış, düşük yer çekimi, zıpla, dikey vuruş. Dikey vuruş ters mi acaba o? Ters vuruş yazardı ya.
Ee, abi bakayım ben aşağı ne var? Keşmekeşte ne yazıyor? Bir şey yazıyor.
O random gibi.
Galiba evet.
İki atışta bir toplar geriye doğru gider.
Ha bu işte.
Buymuş. Koyayım mı koymayayım mı?
Bu bu.
Herkes oylasın.
O ya abi ya koyduk.
Koydum tamam.
Aynen.
Tamam bu neymiş? Bir buna almışız onu. İki ya da üç tane koyuyorduk diye hatırlıyorum.
Bir tane koyuyorduk genelde, o ikisini koyuyorduk. Ben büyüyorduk hem geri.
Tamam. Böyle devam edelim o zaman. İki tane koyalım.
Hadi. Geldi mi Atan?
Ee, kumlu kıyılar.
Geldi geldi.
Şöyle ferah mapler olsun. Kış golfü. Alp Kayak Merkezi.
Onları seçince random mu geliyor yoksa bir tanesini mi seçiyorsun ki?
Hiçbir fikrim yok. Şimdi Şila.
Ready, set, go.
Mouse'u geri çekiyorsun. Bak böyle bir eğim çıkıyor.
He evet, o hızlı oluyor değil mi?
Sonra bırakıyorsun böyle. Tak tak.
Okey.
Ama her ikinci vuruşunda top geri şey oluyor, haberin olsun.
Allah kahretmesin ya.
Ya Tuğkan abi.
Kordi ya.
Burada niye devam ediyorsun abi?
Kordi ya. Burada amaç en az...
O oyun bitti.
Allah!
Dur ulan. Ya bak ya.
Değiştiricilerde ne var ben bilmiyorum şu an.
Ya büyüyorsun bir de şey işte.
Allah.
İleri gitme.
iki üç turdan sonra alışacaksın. Abi sen bir ara yayını kapayınca bir hafta yapma, o günden beri izlemiyorum, kusura bakma. Ne olacak kardeşim, canı sağ olsun. Şila iyi gidiyor ha, bak dokuz oldu.
Abi dur, en sondayım. Aa bunda şey değil mi? Belli bir hakkım olacak.
Evet.
Yani en az yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Evet.
Evet burada da Şila'nın P U B G'de hile yaptığını anlamış olduk.
Hadi ya.
<laughs>
El göz kondisyon hiçbir şey yok.
Abi
<laughs> Bakalım ne yapacak.
şimdi hallettim abi.
Evet.
<laughs>
Abi!
Aynen. <laughs> Çok güzel.
Oo geri geri tek attım.
Helal olsun kardeşim.
Mantık bu.
on altı yaptım. Ben en iyisi oldum değil mi şimdi abi?
En iyisi oldun şu. En yüksek puan
Aynen
Evet, evet birinci,
sende.
öyle.
birinci sensin şu an. Birinci sensin. Bak şimdi de yedi puan kazandın diyor yani.
Tamamdır eyvallah.
En çok puanı sen kazandın.
Hmm, anladım.
Hmm.
Ready, set, go.
Aa.
Fuck. You got them.
Ee, yine değişmedi değil mi? Bir geri bir şey.
Evet evet aynı o mod sabit. Ya!
Oo, hoş geldin Sayna.
Abi tersten başlıyorum. Çok sıkıntı ya.
Hoş buldum, merhaba.
Oo.
Balona çarpınca işte bir tane daha havada atma şansın oluyor. Havada double jump yapıyorsun. Tabii sen oraya varır mısın bilmiyorum.
Hmm, anladım.
İnşallah varırsın oraya.
Oo sen ne dedin? Bak şimdi yapıyorum ben. Aa, Fulya abla. Fulya ablayla çarpıştık.
Hayır.
Helal Fulya.
Abi bu, bu harbi yetenek ister bu arada bak.
Oy, kaptın kaptın.
Çok güzel.
Fulya ablaya geçtim.
Bakalım Şila güzel.
Set. Go.
Sayna. Bak ya. Aa fuck.
Lan lan kim itti beni, kim itti beni?
Dur neredeyim neredeyim? Tersi düzü nerede bunun? Aa.
Ya iteleme.
Aa, Mert'le çarpıştım.
Harbi.
Ben sıçtım bu arada.
Harbi.
Ay büyük sıçtım. Dalga geçtim geçtim.
Allah'ım.
Oh.
Hadi Koray'ım yapabilirsin. Ben bu el sıçtım bu arada. İyi iyi iyi.
Ready, set, go.
Ya. Ah eyvallah abi.
Allah çarpıştık.
Silah.
Ay çok kötü yer.
Lan!
Atahan çık hayatımdan.
Aa!
Teşekkürler Koray. Ay.
İki la. Çıkın. Çık Kordi.
Duramıyorum ki.
Oha lan nereye uçtuk biz?
Aa!
Oğlum.
Lan orası biti bitiyormuş. Niye double jump yaptık o zaman?
Ya ulan. Bu misafir. Annemler olmadığı için Tospik bende bir haftadır. Ha, kem. Bu tam stres atma veya stres olma oyunu.
Ready,
Abi stres olma ya
Evet.
set, go.
bence. Face to face'ten daha şey.
Yapma bebeğim, yapma bebeğim ya.
Seni göreyim.
Ablam.
Bebeğim ya.
Koray.
Of Mert of.
Ya Atan.
Yapma. Ya yapma onu işte.
Aa Kurdi.
Anamını.
<laughs>
İzlerken ıkınan bir tek ben miyim?
Ama çekil.
Ben oynarken ıkınıyorum. Odaklanamadım ya.
Kim birinci? Cordyceps birinci.
Yok ben bu el sadece.
Yok, Mert birinciymiş. yirmi sekiz yirmi altı. Tokatlamak lazım Mert. Oh.
Aynı puandayız.
<laughs>
Ha.
Ready, set, go.
Hadi bakalım. <laughs> No. No. Hırs yapma. Hırs yapma.
Teşekkürler Kordi.
Tamam beni sola itsene lan. Birazcık delikanlıysan sola çıkar beni.
Teşekkürler Mert.
Yer mi acaba? Şöyle bir şey deneyeceğim. <laughs>
Abi buradan nasıl geçeceğiz biz?
Oo.
Çekil lan.
Mert yapma, Mert yapma.
Ya ben o
Bu ne amına koyayım? On atış ne ya? Yarrağımın kafası oyun. Bravo sana Twitch yayını yayın yaptığın için mi vermişler?
Neyi?
O Twitch yayını yayın yaptığın için mi verdiler yoksa satın mı aldın?
Yok la
Satın almıştır ya.
Vardı Mert markette ya sanki.
Şişenin olduğu yerde ne şişesi lan? Kaç oldu bakayım puan? Ben sıçtım bu el.
Yine aynı.
Ben çok kötü oynadım burada ya.
Aa.
Herkes aynı.
Oo otuz yedi otuz yedi otuz yedi.
Uy, bir dakika
Kastamonu.
Set, go.
kopma. Dokunma. Dokunma. Dokunma.
Ya düşme işte ben.
Aa, bana vurun.
Ah!
Hadi gir tutun. Heh.
Ab amına.
Mert'e bak nerede kaldı.
<laughs> At.
Ya. Abi ben artık elendim arkadaşlar, size birincilik savaşında başarılar diliyorum.
Oğlum bekle daha dur lan.
Yok lan daha var daha var. No no. Şila öğrendi ama ya.
Öğrendim öğrendim.
Kaç oldu?
Ya
Bir
Mert Tok.
turnuva
altmış sekizim ama
Abi bu
murnuva ne oldu sizin?
olsun.
Bitti mi
rekabet ne lan böyle?
Kordi, Kordi.
turnuva sezonu?
Aa kaybettim.
Dila turnuva sezonu bitti mi sizin?
Ready, set,
He he bitti.
Bitti.
go.
Sadece third party turnuvalar var ya.
Vurun bana, vur bana, vur bana.
Onlar da öyle çok şey değil.
Yapma be.
Aa!
Çekilin şuradan da bir vurayım ya.
Abi.
Aa! Ay, ucu ucu.
Amına kodumun olur sikti.
Ya Sayna çekil kanka çekil.
Son salise.
Kanka.
Sıkıştım.
Kordi'ye bak.
Ordi sen ne yaptın oğlum?
Oo. <laughs> Ben de eğlendim galiba.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Aa, helal lan.
Yaptım yaptım.
Fulya da beş atışta gelmiş. Mırjuki teşekkür ederim. Mırjuko. bir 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 kırk iki bakayım ya galiba gal- oğlum daha çok el varmış.
Fark biraz açıldı ama.
Bu Bu şey değişebilir. Durum.
Tabii belli olmaz.
Ah be Sayna amına koyayım.
Çekilin. Ya oha! Öyle bir şey mi var lan?
Ya Atan.
Ablam, Fulya ablam.
Bak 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 Mert.
Ne Fulya ablam ya.
Abi iyi yaptım ama.
Zına sıçayım.
Çok güzel hareket yapmadım mı?
Ya ne iyi yaptın?
Harbi iyi hareket yaptım.
Ay, hiç de iyi hareket değil amına koyayım.
Yani.
Abi. iki yüz atış oldu ya.
Ya amına koyayım. Sayna pardon. Ben ağzına sıçtım oyunun bu arada. Dur şu artık şimdi amına koyayım. Çok kötü ya. Ben evet genelde iyi başlarım, sonra çatır çatır sıçmaya başlarım.
Abi.
Çünkü niye? Çünkü niye? Normalde odaklanmazsın.
Fulya abla izlesenize bir Allah aşkına.
Hayır ya, niye beni izliyorsun?
Beklentin yoktur. Rahat oynarsın.
Ya. <laughs>
Abi.
Helal Fulya. Çünkü niye hayat öyledir? Bazen kendini en güçlü sanan
Aslında en güçsüz.
aslında en güçsüzdür. Yaklaştı mı? Yok.
Az kaldı gelirim. Bu elde düşürürsek.
Oo. Dostum düşürürsek derken sen de benim düşmanımsın.
Şansı deniyorum. Ben şansa inanmam.
No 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 no. Tamam çok güzel.
Yapma.
Yarraydım. Ben elendim.
Yapma. Çok güzel.
Hayır yardım ettim lan.
<laughs> Malım ben.
Ya Şila.
Abla vallahi bilerek yapmadım. <laughs> Aha düşüyorum. Ya of.
Beş. Yine iyi. Farmaton. iki iki yedi. elli üç elli dokuz.
Ara biraz kapanıyor.
Oha doksan dokuz ne?
Götüm götüm geliyor. Götüm götüm geliyor.
Lan beni geri base attı, bu ne?
Bu ne amına?
Ya.
Yapma gerizekalılık top.
Oha.
Aptal. Vursana.
Abi gel birlikte gidiyoruz.
Ya beleşe giriyor ya.
Vur vur.
Hayır hayır.
Vur vur. Vursun biri.
Abi süreden kaybediyorum bu arada.
Helal lan Fulya. <laughs>
Ya.
<laughs>
Lan çabuk.
Ulan Fulya olmasa var ya.
Bakalım ne olmuş? Ya bak Kordi.
Ben boku yedim bu arada, harbi boku yedim.
Abi ben süreden kazandım ama bak.
Sal beni. Sal beni.
Yaklaşıyorum.
Keserim internetini.
Ready, set,
Zaten çok yok abi.
Hayır.
Ya.
No. No. No.
Ah, ah, ah!
Ne oldu ya? Geri mi gidiyor bu?
Tuğkan abi dur abi.
Öne mi gidiyor?
Lan! Hayır, hayır!
<laughs> Ama sen daha sen daha hızlı geldin. Yo.
Hayır, sen her türlü kazandın bu el, benim önümdesin ya. Hem benden önce girdin hem benden daha az, az hamleyle girdiğin için.
Adam olacaksın. <laughs>
İyi bir şey söylemeye de gelmiyor ya. Depresyona girdim.
İki atış altmış altmış üç altmış iki altmış sekiz iyi. Ay, çok güzel oyun ya.
ready, set,
Lan, lan.
Arkadaşlar yaptığınız ayıp ama. Ah, vur. Vur bana.
Mert çekil önümden.
Vur biraz daha.
Çekil.
Vurun.
Çekil.
Vur.
Ya abi adam bizi çarpmayı bekliyor ya.
Ya. <laughs> E ne diyorsun lan? Eyvallah kardeşim. Ya ama bahtsızlık bu.
Bizi çarpmayı bekliyor ya.
<laughs> Vur. Ya başa döndüm amına. Oğlum buradan öyle bir tek atarım ki bütün hepsini geçerim ha.
Ben, ben D N F'im.
Ama çık artık buradan. Çık buradan.
Tuğkan abi mi?
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi bunu götürmesi lazım.
Ananı sikeyim.
Çok güzel. Çok güzel. Çok kötü yerdeyim.
<laughs>
Kötü yerdeyim.
Sana bir şey yapman lazım artık.
Çok kötü yerdeyim. Amına koyayım seni. <laughs> Ya of.
Ya abi.
<laughs>
Geldi özür diledi bak, özür diledi.
Tamam, en azından Mert'i geçtim ben ya.
Mert en başa mı gitti harbiden lan?
Ben en başa doğru gitti benim karakter.
Üçüncü, beşinci, yetmiş iki, yetmiş dokuz. Kordi.
Ha, ara birazcık daha geri kapandı.
ready, set, golf.
No. Sektiririm lan. Oh vallahi sektirdim.
Suya düşünce bir şey oluyor mu?
No!
Hiçbir şey olmuyor, hayır.
Hayır hayır, şey ölüyorsun yani.
No!
Normal suya düşmüş gibi oluyorsun.
Ha, okey. Sağ ol Mert.
Pilav.
<laughs>
Abla ben yine bir şey mi yaptım?
Evet.
<laughs> Vallahi bilerek yaptım.
Farkında değilim. Mert, Mert şerefsizlik peşinde şu an. Mert oyunu salmış, milleti baltalıyor.
Ya bu nasıl böyle oluyor ya?
<laughs>
Hadi vur artık.
Ya!
Olmuyor.
Abla özür dilerim, beni affet.
Bak.
Hiç üzerime alınmadım. Hiç alınmadım.
Ha, siktir lan.
Ne?
Yok sana demedim ki. Korkma. Korkma.
Ready, set, go.
Vay be.
Ya ya!
Şimdi güven.
Bu kadar yağ sevdiğini bilsek göndeririz müdürüm ya.
Helal lan.
Hayır oğlum, o Almanca hani ya ya.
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 Dayamuto.
<laughs> Ne yapıyor gerizekalı?
Tamam, bir yardımcı olur musun ya?
E, olacağım kardeşim.
Ben oluyorum abi, hiç sıkıntı yok.
Yok ya.
Merhaba.
Ya Mert ya.
Orayı.
Ben yine kaybettim ya. Olmadı. Anlık.
Bunun beni götürmesi gerekmiyor mu buradan ya?
Hadi bakalım.
Ya <laughs> o öyle, öyle gidersin işte.
Bak nasıl büyütüyor kendini. <laughs>
Mert'cim çekilir misin? Mert'cim. Ya. Aman Allah'ım.
<laughs>
<laughs> Yanında ne kadar kalmış?
Hadi hadi at. Hadi at beni Mert aşağı hadi.
Mert galiba Be- Mert
Geliyorum lan, bekle.
Hadi gel, hadi gel.
galiba Beyze gitti. Dur.
Bekle lan, bekle lan, bekle lan.
Hadi gel at. Duruyorum olduğum yerde duruyorum hadi.
Ah.
Hadi gel. At beni aşağı. Olmadı istedim.
Hadi sıra sende Atan.
Ben geliyorum.
Hadi sen at, hadi sen at.
Hadi.
Ben geliyorum.
Helal lan. Hadi kapışın orada. <laughs> Vur şimdi onu.
Allah'ım.
Oy.
Hadi bakalım.
Oğlum bu Sunshine'in burada değil miydi ya?
Hayır o
Hayır o
Ha.
Power United.
Golf Club mıydı?
Yerinde.
Doğru doğru.
Hadi yedi puan kaldı.
Ready, set, go.
Ne?
Ay.
Buna koyayım seni.
Ah!
Tuğkan abi burada bir yirmi atış yapsa rahatlarım.
Abi ben yok şu an sıçtım.
Oh!
Mert bana dokunduğu andan beri iptalim şu an.
Ah lan, hızlı girdi oraya.
Ben tek mi kaldım?
Evet.
Büyük puan kaybettim.
Bir yaklaşık aramızda üç puan kalacak gibi bir his var.
Bakayım.
Şimdi.
Ay. Çok riskli. Ya birinciliği altıncılık ne ya?
Aha!
Çok...
Aa!
Oha amına koyayım.
Ready, set, golf.
Bundan sonra artık bozamam bunu.
Sakin. Ya Mert sikerim seni bak. Harbiden gelir Ankara'ya döverim seni ha.
Tamam tamam tamam.
Ya düştüğüm yere bak.
Yapma. Abi yok. Bak gitti. Ben de standart olan şey oldu arkadaşlar. Gitti. Bütün şeyimi sikti amına koduğum.
Ben kötü yaptım bu arada bayağı. Yani hamle olarak şey yaparsan yetişebiliyorsun. Uy! Aa! Lan oraya geçebileydim var ya, efsane olurdu. Ne oldu lan, niye öyle bir şey yaptın?
Uy aha dedin ya amına koyayım.
Ha.
Ha neyse neyse yakalayamadım.
Ee,
Ö- özür dilerim.
Ben, ben yakaladım.
Yakalayamadım. Yakalayabilirsin.
abi ben bir tuş keşfettim.
Kaçtı kaçtı.
En başa götürüyor sizi.
Neymiş?
Ama ona öyle mi söylenir Atahan'cığım? Bir tuş keşfettim, daha temiz atış yaptırıyor diyeceksin.
Çok iyi desen.
Ya şimdi öyle yaparım. Olmaz yani.
Abi farkı hala kapama şansın vardı. Niye böyle yaptın?
Ya yok amına koyayım ya.
İki puan fark vardı aramızda. Bir sonraki elde ben kötü oynayacağım belki.
Hurry up.
Mouse da bozuldu.
<laughs> Mouse bozuldu, nasıl bozuldu?
Abi şuradan şuraya düşün.
Yumruk. <laughs> Yumruk gelmiş.
Yumruk atmadım ya. Yere düştü. Bozuldu amına koyayım.
Sudden death.
Allah Allah. Bunu bir pompalasak.
Markası ne abi onun?
Gl- Glorious.
Superlight.
Aa dur geldi lan. Vallahi vurunca geldi.
Ready, set, golf.
Çok güzel ayarlamıştım, bozdunuz ya. Mert atla artık. Uy, geçişe bak. Ya ya.
Ya
Kırmadım la, yere düştü valla. Kırsam buna bir kez yumruk attım ben bu markaya. Dümdüz oluyor. Bomboş şey içi.
Mert bekleyeceksin. Tam oradan fırlamaya çalışırken atacaksın.
Geçsinler geçsinler, saldım ben ya. Çok, çok güzel mouse ama.
Of of. Neredeyim ben?
Hızlı uçman lazım. İki saniyen var.
Piu. Oh.
Hayır ya.
Evet. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Sizin boylara bak.
<laughs> Elinize sağlık.
Harbiden bu nasıl bir boy la finalde?
Boylar niye böyle lan?
En son hangi boyda bitirirsen öyle oluyor.
He. SteelSeries neden kullanmıyorsun abi? Vallahi bu mouse'dan memnunum. SteelSeries'in de var aynı modeli. Ya oğlum benim F- F P S'te falan bir işim yok ki yani.
Aynısı herhalde onlar zaten.
Hani normal takılıyorum ben.
Dila sen ne kullanıyorsun?
Ben Zowie kullanıyorum. Kablolu.
Ay adam kablolu takılıyor. En güzeli bu arada. Ben hala wireless ürünlere alışamıyorum abi.
En güzeli kablolu değil mi?